Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili yedinci sınıflarım. Bugün altıncı tema sonu ölçme ve değerlendirme sorularını birlikte yapacağız sevgili öğrencilerim. Evet, burada bir metnimiz var. En besleyici yiyecek hangisidir? Hem insan hem de hayvan sütü alınabilecek olan en faydalı besin maddeleridir. Bebekler yaşamlarının ilk bir yılını başka besin maddesi almadan sadece annelerin sütüyle geçirebilirler. Yaşam için gerekli olan tüm besinleri içeren sütte protein, karbonhidrat, yağ, mineraller, vitaminler ve vücudun kendi kendine üretemeyeceği temel yağ ve amino asitler bulunur. Sütün vitamin içeriği annenin beslenme şekline bağlıdır. Et yemeyen bir annenin sütünde B on iki vitamini eksik olacaktır. Bununla beraber anne kötü besleniyor da olsa kalsiyum ve demir gibi diğer ana besin maddeleri anne sütünde bulunur. Ancak süt ile bebeğe verilen bu ana besin maddeleri annenin kendi besin ihtiyacının azalmasına neden olur. Şimdi bu metne göre sorular verilmiş. En besleyici yiyecek hangisidir? Niçin diye söylemiş. Yani süt değil mi sevgili öğrencilerim? Orada da yazıyor zaten. Sütte protein, karbonhidrat, yağ niçin dediği için bakın sebebini yazıyorum. Yağ, mineraller, vitaminler ve vücudun kendi kendine üretemeyeceği temel yağ ve amino asitler bulunduğu için en besleyici içeriktir sevgili öğrencilerim. iki. Sütün içinde hangi maddeler bulunuyor? Zaten burada sebebini yazarken de yazdım. Protein, karbonhidrat, yağ, mineraller, vitaminler ve vücudun kendi kendine üretemeyeceği temel yağ ve amino asitler bulunur yazarsınız. Üçüncü sorumuzda annenin beslenme şekline bağlı olan nedir? Sütün vitamin içeriği annenin beslenme şekline bağlıdır. Metinde aynen bu şekilde yazıyor. Dördüncü sorumuz et tüketmeyen annelerin sütünde neler olur, bulunur, neler bulunmaz diyor. Et tüketmeyen annelerin sütünde ne eksik olurdu? B on iki vitamini eksik olabilir. Ancak kalsiyum ve demir gibi diğer ana besin maddeleri bulunur. beş. Metinden hareketle sütün insan hayatındaki önemini açıklayan bir paragraflık yazı yazınız demiş. Süt insan hayatında önemli bir role sahiptir. Çünkü içerdiği protein, karbonhidrat, yağ, mineraller ve vitaminlerle sağlıklı bir besindir. Özellikle bebekler için anne sütü en iyi büyüme ve gelişim için gereken tüm besin maddelerini sağlar. Bakın burada bırakabilirsiniz uzun diyenler için. Yazmak isteyenler devamını yazabilir. Anne sütü bağışıklık sistemini güçlendirir ve bebeklerin hastalıklara karşı korunmasına yardımcı olur. Ayrıca süt ve süt ürünleri kemik sağlığını destekleyen kalsiyum gibi önemli minerallerin de kaynağıdır sevgili öğrencilerim. Bunu yazabilirsiniz. Evet, burada şimdi bulmaca verilmiş. Kadınların ve memeli dişi hayvanların yavrularını besledikleri memelerinden gelen besin değeri yüksek beyaz sıvı neydi sevgili öğrencilerim? Tabii ki de süttü. Bir, burada süt diye yazarsınız. İki, bir fiilin bir sıfatın veya kendi türünden fiilin sıfatın, evet, bir kelimenin anlamını zaman, yer, ölçü, nitelik, soru kavramları bakımından etkileyen kelimeye de evet zarf diye söylüyoruz.
Üçüncü sorumuz, vücudu güçlendirmek ve sağlığı korumak amacıyla araçlı ve araçsız hareketler yapma beden terbiyesi. Buna da beden eğitimi diye ne yapıyorsunuz? Evet, yazıyorsunuz. dört. Ad, sıfat, zamir ve benzeri ad soyundan kelimelerin yüklem görevinde kullanılmasını sağlayan yardımcı fiil. Buna da ek fiil diye söylüyor. Zaten bundan amacı nedir? İsmi ve isim köklü fiil, kelimeleri e, fiil yapmak, yani yüklem yapmak değil mi? beş. Sağlıklı, sapasağlam, vücut sağlığı yüzünden belli olan kimse demiş. Buna da sevgili öğrencilerim kanlı canlı diye yazarsınız. Buraya yazdık. altı. Temiz olma durumu, arılık, temizleme işine de temizlik diye yazıyoruz. yedide ne demiş? Fiziksel güç, takat, buna da kuvvet diye yazıyoruz. Evet. sekiz. Vücut için gerekli olan besin maddelerini alma. sekize beslenme diye söylüyoruz. dokuz. Genellikle pişirilerek yenilen bitkiler veya bunların taneleri, göverti. Buna da sevgili öğrencilerim sebze diye ne yapıyoruz? Yazıyoruz. on. Sporcu, vücudu iyi gelişmiş, sporun gerektirdiği değerlere sahip olan kişiye sportmen diye söylüyoruz. Bir peynir çeşidimiz var on bir. Buna da lor peyniri. on ikide ruhsal bakımdan sağlıklı olma, ruhsallık diye yazarsınız sevgili öğrenciler. Şimdi burası dikkat etmemiz gereken nokta sevgili öğrencilerim. Lütfen buraya şimdi dikkat edelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinin yüklemi ek fiille çekimlenmiş diye soruyor. Bakın her zaman sağlıklı olmak isterim. Evet, istemek sevgili öğrencilerim bakın nedir? Ee, kendisi zaten fiildir. Ek fiil olması için isim veya isim köklü veya isim köklü olacak sevgili öğrencilerim. İsim köklü olacak. Bizler bunu ne yapacağız? Yüklem yapacağız. Zaten ek fiilin görevi bu. Güneş girmeyen eve doktor girer. Girmek kelimesi fiil zaten. Temizlik imandandır. Bakın iman, imandan. Burası nedir sevgili öğrencilerim? Bakın kökümüz isim olduğu için isim soylu kelimeye dır dır. İşte burası ek fiildir sevgili öğrencilerim ve bunu yüklem yapmıştır. Sabahları bir saat spor yapıyorum. Bakın yapmak kelimesi de fiildir zaten. Burada bakın isim olan burası olduğu için ek fiil de C şıkkıdır. Aşağıdaki cümlelerin hangisi fiilin anlamını zaman yönünden tamamlayan bir zarf kullanılmamıştır? Bakın bu yıl okullar geç açıldı. Açıldı yüklem sevgili öğrencilerim. Ne zaman açıldı? Bu yıl açıldı. Burası nedir? Zaman yönünden bakın. Annem ağabeyime telefonda hemen gel dedi. Bakın dedi değil. Cümlemiz burası sevgili öğrencilerim. Bizim bakacağımız yer. Gel. Evet, ne zaman? Hemen gel dedi. İşte burası sevgili öğrencilerim zaman yönünden ne yapıyor? Evet. Zarf olarak kullanılmış. Arkadaşlarla sinema yarın gideceğiz. Gideceğiz yüklem. Ne zaman gideceğiz? Yarın gideceğiz. Burası. Bu kitabı mutlaka okumalıyım. Ne zaman okumalıyım? Bakın zaman var mı? Burada yok sevgili öğrenciler. üç. Aşağıdaki cümlelerin hangisi nesnel bir anlatım? Nesnel nedir sevgili öğrencilerim? Bakın kanıtlanabilir.
Kişiden kişiye göre değişmeyen. Yedigöller manzarası tüm insanlığı büyülüyor. Tüm insanları büyülüyor. Bu senin kendi beğenin sevgili öğrencilerim. Beni büyülemiyor mesela diyelim ki. Çocuklar oynayarak uyuyarak büyürler. Kendi fikri bence çocuklar eğitimle büyürler sevgili öğrencilerim. E, model almayla büyürler mesela gibi olabilir bazıları için. Sağlıklı olmak için beslenmesine dikkat ediyor. Burası kanıtlanabilir. Bakın beslenmesine dikkat ediyor mu etmiyor mu? Kalorisine göre, hesabına göre e, mesela protein mi alıyor, ne alıyor? Bu bilimsel bir şeydir. Yorum içermez. Burası nesneldir. Çocuğumda en çok sevdiğim oyun, bakın çocukluğumda en çok sevdiğim oyun saklambaç. Zaten sana göre bana da e, dokuz taş mesela sevgilerini veya ortada sıçan dediğimiz yakar top olabilir veya körebe olabilir değil mi? Bu e, kendi şahsi fikrini sevgili öğrencilerim. Niteldir. E, nesnel değildir, özneldir yani. Dördüncü soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisine geçen fiilin kip ve kişisi farklıdır? Buraya bakın yıldız koyuyorum ve soru işareti koyuyorum. Bu çok tehlikeli bir soru. Çok farklı cevaplar alacaksınız sevgili öğrencilerim. Rica ediyorum. Bu soruyu arkadaşlarınızla da karşılaştırın. Göreceksiniz ne kadar eğer bizden almadılarsa farklı cevaplar göreceksiniz. Öğretmeniniz de e, bazı öğretmenler de farklı düşünebilir. Şimdi izah edelim. Siz de izah edin. Ahmet Bey sağlığına dikkat etsin. Bakın Ahmet Bey kim? O. Üçüncü tekil sevgili öğrencilerim. Bakın emir gibi etsin. Dikkat edelim. Neriman Hanım derse girmiyorsun. Sen girmiyorsun. Bakın burada ne yapmış sevgili öğrencilerim? Sen diye söylemiş. Bakın burası haber kipi. Filiz Hanım bu akşam bize geleceksin. Evet bakın kim? Sen haber kipi. Tuğrul Bey ne zaman gelirsin? Evet bakın R R e, sevgili öğrencilerim. E, sen diye soruyor değil mi? Tuğrul Bey'in yerine. Filiz Hanım yerine Neriman Hanım yerine. Bunlar e, karşısındaki kişiye direkt e, söylediği için sen. İkinci tekil A şıkkı sevgili öğrencilerim. Üçüncü tekil hem de emir kipi, diğerleri haber kipi olduğu için sevgili öğrencilerim nedir? Farklıdır A şıkkı. Dikkat edelim lütfen. Ayrıntılarını yazdım, siz de yazın. beş. Bir güzel evim vardı ki altın kapılı. Evet. Hangisine ulaşılamaz? Ek fiil. Bakın vardı. Var bakın burada sevgili öğrencilerim şöyle yazalım. Var isim kökü sevgili öğrencilerim. D bakın ekiyle beraber ek fiil ile. Buradaki d nedir sevgili öğrencilerim? Ek fiil d'dır. Yani şu ek fiil olan kısmı d sevgili öğrencilerim. Altını kırmızı çizeyim. Ek fiildir. Evet bu var. Karşıt anlamlı söyle bakın ağlarken gülerken burası zaten karşıt anlam. Yanına da yazdım. Yapım eki almış sözcükler bakın kapı, kapılı, lı, li yapım eki. Ken ve gülen. Bak gülmekten gülen olmuş. Ağlamaktan ağlarken olmuş sevgili öğrencilerim. Bunlar yapım eki almış sözcükler. Fakat deyim anlamlı sözcüğe ulaşamıyoruz ve yüz seksen beşte bitiriyoruz sevgili öğrencilerim. Evet yedinci tema tiyatrolar. Hemen arkasından çekiyorum sevgili öğrencilerim. Yorumlarda istediğiniz için sizi kırmıyorum. Hemen bu videonun arkasından hemen tiyatroları yüklüyorum sevgili öğrencilerim. Sizlerin de istediği videolar varsa lütfen bizlere yazmayı unutmayın sevgili öğrencilerim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sonraki derslerde görüşmek üzere. Abone değilseniz sizleri kanalımıza bekliyoruz. Arkadaşlarınızla paylaşın sevgili öğrencilerim. Hepinize başarılar diliyorum.